Everyone, hi. Evet, tamam, ben İngiliz kanalı değilim arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zooba oynuyoruz. Bu Efe'nin yenilmez sahnesi.
yine devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar 366 kupa olduk.
Arkadaşlar bedava gem için izledik. Bir tane gem veriyormuş. Arkadaşlar o kadar yani.
Arkadaşlar bir elmas ne ya? Vermeseydi daha iyi değil mi?
Arkadaşlar şu Zooba'da şu kutulara nasıl girildiğini bana söylerseniz çok mutlu olurum.
Bir dakika. Efe kanka. Şurada şey var bak, gri şey var. Şu kutuların iki yanında. Onu çalacağım değil mi?
Tamam. Verir misin? Arkadaşlar one minute please link vermiş. Hello my arkadaş.
Aa çal. Çal ama.
Nam nam nam. Arkadaşlar Leon'umuz var gördüğünüz gibi burada. Oyunumuzda arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu Supercell izliyorsa diyeyim mi?
Yazıklar olsun dedi.
Demem ya.
Büyük ihtimalle izlemiyor zaten. Ama sen söyle.
Supercell neden yazıklar olsun diyeyim. Oyunu çok güzel yapmış.
Mükemmel yapmış fakat beni engelledi.
Evet arkadaşlar.
Ona çok üzüldüm.
Efe'nin hesabına biri geçmiş arkadaşlar Brawl Stars'ta. Adam hesap çalmaya çalışmış, sonra da Brawl Stars Efe'yi engelledi arkadaşlar.
Beni sandı.
Evet, Efe yaptı zannetti ama Efe yapmamıştı. İşte öyle arkadaşlar. Onun için Supercell lütfen o banı kaldır. Efe yapmadı onu. Biz öyle insanlar değiliz değil mi Efe?
Evet.
Allah ya. Efe çok komik oynuyorsun.
Oyunu.
<laughs> Evet.
Bir dakika, seninle konuşuyordum.
Ya Efe sen çok ağlıyorsun ya.
Sayılmaz.
Bak gördüğünüz de aynı şeyi.
<laughs> Evet.
O da bilmiyor. Gördüğünüz gibi Efe 50. oldu.
Ya Supercell büyük ihtimalle izlemiyor.
Ben iyi izlemeyecek. Supercell'i çok severim. İyi biridir. Ama
Bir video çekemiyorum bir de arkadaşlar Brawl Stars videosunu.
evet arkadaşlar banladığı için engellendi. Açınca hatta videosunu gösteririz değil mi Efe?
Aynen. Ben kesip koyarım. Gördünüz işte bu şekilde. Ben gördünüz değil mi?
Aa, merhaba abi. Allah.
Biraz önce ben gördünüz. Engellendiniz falan yazıyor. Gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Görüyorsunuz. Şimdi oyunumuza dönelim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Benimki neden orada hızlanıyor? Bak ölecek o.
Arkadaşlar silah falan bulmuş galiba Ege'cim. Sen bulmuşsun.
Kanka o ben bilmiyorum.
Ama belki de o sahneyi koymam. Ender gelmez. Videonun sonuna doğru koyarım.
Maşallah. Şuraya bir kadar. Arkadaşlar biz takım arkadaşımla herkesi öldürüyoruz. Allah'ım. Ya git.
Kalıcı da dedik ama inşallah yarına bir gün arkadaşlar.
Allah.
Bu arkadaşlar benim almaya çalıştığım hesap benim eski bir hesabımdı.
Eski pantolonu falan da.
Benim eski hesabım da interneti falan da var.
Evet.
Adam olması Brawl falan da.
Evet, onun hesabına biri giriyor.
Ben en son ona 2017'de falan girdim galiba. Ya da
Kaç yıldır kayıp ama almıyor.
almıyorum. Şimdi öğrendim yani belki. 2-3 yıl önce denedim, şimdi adam olmak.
Ama adam ile. İşte bak adama. Allah arkadaş da var.
Bu saat oyunu ne zaman biter ya?
Allah benimki var. Bul kardeş işine git. Arkadaşlar bul diyebilirim. O Brawl Stars'tan aklıma geldi. Abi benimki ölmemiş, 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 geliyorum. Öldü. Allah.
Arkadaşlar burada bu oyunda Leon var. Görünmez falan. Görünmez oldu.
<laughs> Öldüm.
Görünmez falan.
BFA çok mutlu.
Arkadaşlar ben hemen açıyorum kutuyu.
Açamazsın.
Niye?
Elmas yok.
Dın dın dın. İki video izleyelim, açalım. Ne? Bir video izlemeyeceğim.
Arkadaşlar izliyoruz bakın.
Arkadaşlar Ece geldi. Aplek çizdim. Hadi. Arkadaşlar bu oyunu da indirelim mi? Bana söyleyin. Güzel bir oyuna benziyor.
Gel. Evet sen ortaya geç. Efe ortaya geç sen.
Ececiğim bak yanaklarını büyütme. Nil gelirse bize haber ver.
Ne oynuyorsun?
40.000 kupa ve bir tane alıyoruz.
Ben açıyorum.
Arkadaşlar Ege çok şanslı bugün.
Ben de.
Yo ben. Ve sıfır elmasımız kaldı.
Evet.
Ece Bey.
Ben Ece Bey değilim. Ben Tüş Efe Tüş.
Çüş. Sen bir tuşsun.
Tüş. Tüş.
Tüş, tüş.
Tüş değil.
Kız.
Evet.
Kız diyor.
Ben yani Tüş.
Ona Ece Hanım diyeceksiniz.
Ben öğretmen oldum.
Aa.
Bakın.
Ece dur, Ece dur, Ece dur.
<laughs> Arkadaşının şeyini çal.
Ya ben arkadaşımla girmişim ama. Sayılmaz ki bu.
Tamam takma arkadaşını.
Ama diğerleri tekrar doğabilecek. Sayılmaz. Tekrar oynayacağım ben yani.
Hayır Efe, ben de az önce öyle girdim.
Ama ben belki istemiyorum. Sen bilerek girdin.
Ben de istemiyorum.
Sen bilerek girdin.
Abi ne olacak diyorsun ya.
Hayır. O yüzden birazdan tekrar.
Ne yer görüyorsun.
Ege'nin ne kadar mızıkçı olduğunu.
Kim benim ne kadar mı? Oha.
Efe bak arkadaşlarla böyle deme.
Aldığımız mızrağa bak.
Bak bu senin misafirin.
Yo değil. Mızrağıma bak çok fazla iyi.
Mızrağa bak çok kral.
Senin Semra teyze söyleyecek.
Mızrak çok kral. Mızrak çok kral ya. Ölüyorsun ya.
Ben daha iyi.
Aha, aynen. Seninkini kurtarmak gerekiyor.
Sayılmıyor. Nedenini biliyorsun.
Yes. Tamam hocam. Tekli yap, tekli yap, tekli.
Ne?
Ben de. Tek hesaplaşma.
Çok özledim arkadaşlar ya.
Evet,
Bir hak daha verse bana. Bir de sanki ben yapmış gibi yapıyorum ya, o da değil.
İnşallah YouTube'un adı gösteririm anlatırım. Aa doğru. Oyunu gösteriyorsun, anlatıyorsun.
Tatlım boş. Canıkım.
<laughs> Öyle oldu. Artık güzel. Adam
Bulu.
Ya Efe.
Ama ben istemiyorum.
Bak tehdit edin.
Ege bence başka normal dışarıda gerçek normal bir oyun oyna.
Tamam ben şu maçı oynayayım.
Sonra videoyu da kapatalım.
Tamam.
Ya da denize gidelim.
Olur. Sen bu videoları atmıyorsun Efe.
Hı?
İzliyorum, bu videoları atmıyorsun.
Bu ne yapolcu Ankara'da açılıyor.
Neden?
Çünkü Ankara'da Wi-Fi var. Burada açılmıyor.
Arkadaşlar şu an görünmezlik açtım. Hı.
Hı?
Görünmezlik açtım az önce arkadaşlara gösterdim. Nasıl çalalım? Güzel mi? Nasıl güzel? Selamünaleyküm.
Tamam Ege kapatalım. Başka oyun oynayalım.
Tamam. Nasıl olmuş? Gelsin işini bitireceğim ama.
Dışarıda bir şeyler yapalım. Bisiklet falan koyalım.
Adamla birlikte sohbet.
Arkadaşlar çok yaptılar.
Brawl Stars oynayacağım.
Sonra ben Darwin sanmıştım ama Darwin de var. Anlamamıştım.
Allah. Ömer'im arkadaşlar. Nasıl? Geliyor geliyor geliyor. Ben geçmez artık. Geçtim. Gaz geliyor. Adama bak Allah.
Nile baskın yapalım mı?
Olur.
Niye biteyim mi?
Babası var mıdır?
Ha?
Niye biteyim mi?
Öyle.
Emir'in evine gidelim mi diyor.
Olur.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz.
Kapat. 3, 2, 1.